İslami Analiz internet sitesinde, 20 Ağustos 2024 tarihinde yayınlanan, yazar Mücahit Gültekin tarafından kaleme alınmış, Birinci yılına girerken Aksa Tufanı ve Türkiye, Gazze ile yüzleşmek başlıklı makale. Yıllar önce bir STK'nın iftar davetine gitmiştim. İftar öncesi kürsüye çıkan konuşmacı İslam dünyasının içinde bulunduğu durumu kendince resmettikten sonra, İslam coğrafyasının Türkiye'yi beklediğini söyledi ve sözlerini şu cümleyle bitirdi: "Bayrak düştüğü yerden kalkar." Bu, dindar çevrelerin sevdiği ve sık kullandığı bir klişedir. Bayraktan kasıt önderlik, komutanlıktır. Buna göre bayrak Türkiye'de düşmüş, Türkiye'den kalkacaktır. Yanımdaki birkaç kişiye bu sözün hem irrasyonel hem de gayri İslami olduğunu söyledim. Bayrağın düştüğü yerden kalkmasına tabii ki bir engel yoktu. Ancak böyle bir kural ihdas etmek akıl dışıydı. Allah nasıl ki nübüvvet bayrağını İsrailoğullarından alıp Araplara vermişse, burada düşen bayrağı da isterse Kenyalılara verebilirdi. Haşa, Allah'a hangi kavmin daha yetkin olduğunu öğretecek değildik. Nitekim Allah Kur'an'da bunu açıkça vurgulamış, kim dininden dönerse yeni bir topluluk getireceğini söylemişti. Yanındaki kişilere bunları söyleyince, bir arkadaşımız, "Bunları motivasyon için söylüyor hocamız," dedi. Bu çok daha tehlikeliydi. Yanlış motivasyon insanı gerçeklikten koparabilirdi. Gerçekler beklentileri karşılamazsa hakikati redde ya da çarpıtmaya neden olabilirdi. Ama asıl problem şuydu ki, bu sözde bir kibir de gömülüydü. İslam ordusunun komutanlığından daha aşağısına razı değildik. Kaldı ki, ehli kitaptan bazılarının durumu böyleydi. Onlar yüzlerce yıl peygamberin kendi kavimlerinden geleceğine inanmışlardı. Araplardan gelince reddettiler, üstelik H.Z. Muhammed'i kendi çocuklarını bildikleri gibi bilmelerine rağmen, dahası dindar kesim kitlelerini, İslam dünyası bize muhtaç fikriyle motive ederken eğitimden ekonomiye, aileden hukuka kadar toplumsal hayatın temelleri batılı müeyyideler, ideolojiler tarafından kuşatılmış haldeydi. Yine de kimi hocalar, aydınlar, gazeteciler, bayrak metaforunu farklı şekillerde yıllarca işlediler. Arakan bizi bekliyordu, Saraybosna bizi bekliyordu. Bağdat ve Şam bize hasretti. Ve tabii ki Filistin, Kudüs özgürlüğüne kavuşmak için Abdülhamid'in torunlarını bekliyordu. Sonra 7 Ekim geldi. Tufan bizi beklemeden esmeye başladı. Yıldız Aksa tufanının ilk aylarında bir programa katılmıştım. Orada Gazze halkının metanetinden etkilenen batılı bir kadını örnek vermiş ve kadının bu dirayete şaşırdığını söylemiştim. Kadın Gazze'de gördüklerinden çok etkilendiğini söylüyor, bunları söylerken de ağlıyordu. Ben bunu anlatırken programı yöneten kişi, "Vallahi hocam biz de şaşırıyoruz," dedi. Aslında bu, Türkiye'deki genel olarak dindar kesiminin halini özetleyen bir tespitti. Gerçekten biz de şaşırmıştık.
Bu şaşırma hali Gazze'ye olan psikolojik uzaklığımızı gösteriyordu. Konforlu bir hayatın içine dalıp gitmişken kıyam, direniş, tağutlara isyan ve şehadet gibi şiarlarla harekete geçen bir coğrafyayı anlamak kolay değildi. Gerçi, Filistin, dilde hep vardı, kitaplarda, ezgilerde, tezlerde. Lakin Filistin'in nasıl özgürleştirileceğine dair ne bir hesap ne de bir hazırlık yoktu. Filistin ülkemizde bir seçim malzemesi olup çıkmıştı. Hazırlığımızın olmadığının en önemli kanıtlarından biri düşmanla ilişkileri takip etmeyişimizdi. Türkiye'den İsrail'e işleyen gemiler 7 Ekim'den önce kimsenin gündeminde değildi. Metin Cihan'ın ısrarlı takibi olmasaydı muhtemelen kimsenin gündeminde de olmayacaktı. Buna rağmen uzun süre inkar edildi, tevil edildi, hatta bunun iyi bir şey olduğu bile söylendi. Kıyam, şehadet ve benzeri şiarlara nedenli yabancılaştığımızı Bülent Arınç'ın 8 Ekim'de yaptığı konuşma açıklıkla ortaya koydu. Boyuna posuna bakmadan İsrail'e karşı bir harekata giriştiği için HAMAS'ı suçladı. Onlara İsrail'i tanımayı salık verdi ve onları azarladı. Benzer açıklamaları farklı bir üslupta olsa da bazı hoca efendiler de yaptı. Bazıları dışarıya yansıtmasa da HAMAS'a içten içe kızdı. Oyuna geldiğini, tuzağa düşürüldüğünü söyledi. Güdü, aynı güdü ait. Şi gibi, beğenelim ya da beğenmeyelim, İsrail'le savaşmak için sadece İran'ın ve onun desteklediği güçlerin bir hazırlığı vardı. Hizbullah'ın bir gün sonra, Yemen'in birkaç gün sonra İsrail'i vurmaya başlaması bunun bir kanıtıydı. Fakat yıllardır kendi kitlelerine abartılı özgüven yükleyen ve üstelik İran'ı sinsi bir düşman olarak sunan yazar çizerlerin bu durumu açıklaması gerekiyordu. Ayrıntıya girmeye gerek yok, yok saydılar, görmezden geldiler ve alay ettiler. Akıllara durgunluk veren komplo teorileri ürettiler. Ölçtüler, biçtiler ve en sonunda İran'ın İsrail'le savaşının tiyatro olduğuna karar verdiler. Böyle yapmak zorundaydılar. Çünkü İslam coğrafyasının beklediği Türkiye, İsrail'le ilişkilerine devam ederken, sinsi İran, İsrail'i vuruyor olamazdı. Bu, bütün bir kurguyu yıkıyordu. Böyledir, insanlar hayallerini gerçek zannederse, her yola başvurup gerçeği çarpıtmaya başlarlar. Fakat başka bir sorun daha vardı. HAMAS'ın ve diğer direniş liderlerinin İran'la ilgili takdirlerini kendi kitlelerinden özenle saklasalar da, sosyal medya çağında bu tamamen mümkün değildi. Ona da, denize düşen yılana sarılır, sözüyle açıklama getirdiler. Böyle söylediler ama kolektif ego şu soruyu sormaya izin vermedi: neden denize düşmesine izin verdiniz? Dünya sizi beklemiyor muydu? Yıldız Bülent Arınç'ın konuşması üzerinde çok düşündüm. O konuşma Filistin meselesine ilişkin Türkiye'nin durduğu yeri gösteren bir manifesto gibiydi. Ama aynı zamanda çok öğreticiydi. Konuşmasının vurucu kısmını tekrar hatırlayalım. Her defasında da onlara söylüyorum. Yanlışlık şurada, senin ne gücün var, senin gıdanı bile dışarıdan gönderiyoruz. Senin teknik aletlerini, ihtiyaçlarını dışarıdan karşılıyoruz.
Sen iki tane uydurma füze atıyorsun, İsrail'de sinek vızıltısı gibi geliyor ama onlar diyor ki, Hamas bize hücum etti, senin başına bomba yağdırıyor. Sana olan oluyor ve onlara haklılık payı kazandırıyorsun. Niye bunu yapıyorsun? Burada çıkarımız ne bizim? Dinlemiyorlar, onlara haklılık payı kazandırıyorsun, ifadesi dikkatinizi çekmiştir. Mağduru suçlayan bu dil belki de kendi konforumuzu korumanın etkili bir yoluydu. Aman haklı davamızda haksız duruma düşmeyelim. Arınç'ın HAMAS'ı bir çocuk gibi azarlaması çarpıcıdır. Arınç, güç makamından konuşup direnişi boyundan büyük işlere girişmekle suçlasa da aslında bu konuşma Türkiye'nin Filistin direnişini destekleyecek bir iradede olmadığını gösteriyordu. Onlar kendileri gibi İsrail'i tanıyan, Oslo'ya boyun eğen bir HAMAS istemişlerdi. HAMAS'ı ehlileştirmek ve Abbas çizgisine çekmek istemişlerdi. Barış derken kastettikleri buydu. Nitekim Arınç iki devletli çözüme atıfta bulunmuş ve aynen şöyle demişti: özel görüşmelerimizde bunlara yapmayın artık demeye başladık. Eskiden Katar'da, Kuveyt'te bunlara kol kanat gererdi. Onlar zaten çektiler ellerini. Bir tek biz kaldık. Bizi de zor durumda bırakıyorsunuz. Biz bu ülkede elbette sizin haklarınızı gözetiriz ama bunun barış içinde olması lazım. Fakat olmadı. Bilakis HAMAS Aksa tufanıyla Türkiye'yi direniş cephesi mi, normalleşme cephesi mi ikilemiyle baş başa bıraktı. Arınç'ın kızgınlığı da bunaydı. Üstelik HAMAS bununla da kalmamış, Yahya Sinvar gibi ceket giymekten bile hoşlanmayan, laf söz dinlemez birini başa getirmişti. Yıldız hayat her yönüyle bir imtihan. Aksa tufanı önümüze kaçınamayacağımız bir soru koydu. Gazze'ye bakıp kendimizi görebilecek miyiz? Kendimizle ilgili bize söylediklerini dinleyebilecek miyiz? Siyonizm sadece bölge için değil, bütün bir dünya için tehlike. Gazze bu açıdan hem Müslümanlara hem de bütün bir insanlığa Filistin temelinde buluşabilme, birleşebilme fırsatı sundu. Belki de ilahi takdir bayrağın Filistin'den kalkmasını ve bunun el birliğiyle olmasını murat etmiştir.